Evet arkadaşlar, havucumuzu sıktık makinede. Şey yaptık, güzelce kevirden geçirdik. Yıkadık güzel bir. Şu anda e, pozasından o havucun e, çöp dediğimiz o arka makinenin e, şu e, makinenin arka makinenin hani pozası arkaya gidiyor ya, o pozadan biraz içine attım. Hani biraz vitamin olsun diye vitamini kabuğunda e, geri kalan e, artığı da çöp attım. Şu anda güzel bir e, keyifli bir şekilde hem suyunu hem de e, havucun kabuğundan yiyoruz. Hmm. Çok güzel. Havuç vitaminli. Her derde deva. Yemeği de tavsiye ediyorum. Oh. Herkese görüşmek üzere. Bunu büfelerde yeseniz çok pahalıya gelir. Böyle evde yapılan şeyler ucuza mal olur. Herkese tavsiye. Hayırlı geceler.